Aynen, o çok yakışıklı kanka, ben Colossus'u da çok seviyorum bu silahı ya. Ben köfte ekmeği alıyorum takımıma.
Aha buradayım.
Köfte ekmek gel.
Emo kod oynuyor musun ya?
Marksman'da ben mi?
Ben mi?
He.
Kim?
Emo'ya soruyorum.
Yok kanka, oynamıyorum şu anda. Eskiden oynuyordum. Oynuyordum. Artık kanka tiksindim ya.
Warzone mu oynuyordun?
Yok, Warzone değil. Call of Duty Modern Warfare 2, 3, 4 bunları diyorum ya eskiden dediğim. Xbox'ta oynuyordum kanka.
Ha okey baya.
Bağırışıyorduk amına. Enes'le falan split screen oynuyordum.
Evet. Abinin Face'ten alkışlayabiliriz.
Çok keyifliydi ya.
Alkışlayamayız.
Beğenebiliriz.
Beğenilir.
Face'ten alkışlayabilir bu arada.
Şimdi öbür seferde bunun da resmi çıkacak burada, öyle mi?
Duymuyorum kanka, bir saniye.
Hikaye gibi düşünüyor yani. Beğenebiliriz anlamında diyor da.
Hayır oğlum alkışlayabilir.
Şimdi buradan alkışlayabilirim benim.
İki tane emoji atıyorsun alkışlıyorsun işte.
Ha, bak sen alkışlayabildik değil mi?
Yok. Abim bir yere etiketlenmiş.
Ha okey.
Annem de public'e yorum atmak istemiyor.
Yok, Face'ini atabilirim ben.
Tamam.
Bu kötü bir şey değil ki. Alkışlayalım buradan.
Niye alkışlayalım?
Hı? Sen de alkışla ama.
Yani ben Facebook'tan
Senin Face'in yok mu? Neyin var senin?
ben sosyal medyayla hiçbir ilişkim yok.
Senin neyin var senin?
Niye?
Bir şeyin mi var oğlum?
Yapış sana şimdi ya. Ay Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Bu adam gibi mi alkışlamak istiyorum?
Yok, ben kendi ya o elin adamı gibi yapmak istemem.
<laughs>
Adam değilim ben.
Hı.
Anneyim ben.
Güllü alkış koy. Gül koy bir tane. Bir de alkış koy.
Bir yorum da mı yapsak ne?
Çiçekli alkış.
Önce beğenelim.
Şunlara bak anne.
<laughs> Yorum da mı yapsak?
Ben?
Ne çok iyi oğlum.
Bana hep adamlar geldi. Yok, bayrak yapabiliriz.
Evet.
Bayrak olur değil mi böyle?
Mayalı ekmek değil onu poğaça yapsana kanka. <laughs>
Mantıklı.
Ben bir bayan gibi alkışlayamıyorum. Burada bayan var ama bu da prensesi ben.
Bir bayan. Oğlum kadını öğretsene artık bayan değil anne kadın kadın.
Maşallah mı diyeyim?
Diye.
Sana hanım.
Bayrak var be. Bayrak var.
Ha?
Koskoca müdür hanım. Bilmiyor mu tanıyorsun?
Bayraklar güzel değil mi?
Bayrak koyabilirsin.
Estağfurullah ya.
Ama bir de beğeneyim. Önce beğeneyim sonra bayrağımı koyayım değil mi?
Karşısında koskoca okul müdürü ve halk eğitim müdürü duruyor.
Özür dilerim özür dilerim oğlum ne bileyim ya.
Beğeniyorum.
Hemen bir asansör sesi çıkartayım.
Bir de yorum yapıyorum. Bir de alkışlıyoruz ben. Yok neydi bayrak koyuyoruz. Bayrağım kayboldu.
1911 burada bayağı iyi diyor.
Bul benim bayrağı. Aa, bayrak yok oğlum.
Ne demek ya ben? Nerede bayraklar?
Bul bayrakları ver.
Rezil işte.
Aha, bayraklar.
Şu Türk bayrağını.
Şu bayan eline benziyor belki bu.
Evet, bir bayan <laughs> alkışlayışı.
Önce bayrağı atalım. Ek bir de alkışı atalım.
Karı alkış.
Bayan yani düzgün konuş.
<laughs>
Saygılı ol. Evet bu güzel.
Evet anne.
Benim adam orada görsün mü?
İki tane gönderdim.
Olsun istese 5 lira gönderirim. Benim
Saygılar annem.
Ha.
canım ne istersen ne yaparım.
Allah Allah.
Saygılar anne.
Müdüre kadın duruyor lan karşımda.
Sen de bunu beğenmek zorundasın.
Doğru, doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Sen de bunu beğeneceksin.
Ben beğendim mi?
Niye feysin yok oğlum senin?
Yok.
Sen vatan haini misin oğlum ha?
Allah'ım bu çocuklar bana ceza, ikisi de ceza, biri değil, ikisi de ya.
Ne kardeşim? Özür dilerim anne, Facebook <laughs> kullanmadığım için.
Bayan da hayırlı uğurlu olsun.
Vallahi mı?
Hadi otur, sen patatesi.
Patates Kıbrıs.
El Kıbrıs'a gidiyor. Neydi Türk? Neydi Türk? Türk, Türkmenistan. Türk o.
Türkmenistan mı? Allah korusun anne, ne diyorsun?
Türk Birliği.
Ben hazırım.
Ben hayvanlara baktın mı?
Ben dedim.
Kanka bunu çok yavaş hareket edeceğiz bu arada, haberin olsun bundan.
Baktın mı hayvanlara?
Oğlum ne zaman gideceksin?
Hayvana baktınız mı?
Nereye?
Gece gittiniz mi be? Gece gittin mi Ayşe'yle?
Yok.
Belki restart alabilir miyim çok hızlı?
Aa, Ayşe onu da bağlamamış.
Emo.
Ha.
Bunu görüyor musun?
Hızlı bir restart.
Ama nasıl aradım buldum Bedo'yu?
Restart hızlı.
Dur, restart atmayı buluyorum. Dur. Ha.
Bedo'yu buldum görüyorsun.
Ha.
Hazırım.
Oyun çöktü. <laughs> Dur bir saniye. Crash verdi kanka. Ara.
Teşekkür et lan kadın, arabayı buldum diyor sana.
Benim oyun niye attı ki çöküyor ya?
Restart atınca çöküyor herhalde ya.
Evet. Ama
Bu işten kaçış yok, kaçış yok.
manuel restart'ta çöküyor. Sende çöküyor mu?
Ben de hiç çökmedi. Oha! Oha! Oha!
Birader ne oldu?
Ne oluyor lan?
Emo.
Davet alabilir miyim?
Emo.
Ha.
Sakın ama sakın ha.
Orada oynuyor yani, sen düştün ya.
Sakın ama sakın ha kanka. Nasıl davet edeceğim seni? Girebiliyor musun bana direkt?
Daha demin giriyordum da şu an giremiyorum neyse.
Bak giriyorsun bak.
<laughs> Ne oldu, ne buldun?
O komple gir direkt.
Manyak.
Neyse bu görev olmaz Eminem.
Niye lan?
Yok yok olmaz.
Cigon ne yapıyor oğlum bu saatte ya?
Korkmayacağız Berk.
Uyanık mı ya?
Aa yazdım da en son cevap vermedim.
Berk davet et.
Ediyorum kardeşim. O görev olmaz ama Emo.
Neden abi? Bu neyden korkuyorsun oğlum?
CIA.
CIA mi? CIA'den mi korkuyorsun?
Ey ey.
AI'den mi korkuyorsun?
Öyle bir şey dedik.
Ne diyor abi bu adam? Biri bu adam bıçaklasın, bir şey yapsın ya.
Ray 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 diye bir şey duydum kanka ben.
Bence çok ileri bir dil konuşuyor, ben anlamıyorum ya.
Girdin mi?
Giremiyorum kanka, davet gelmiyor ki gireyim.
Hmm.
Davet at ya adama ya.
Hmm. Hmm.
Ya Berk senin bıçaklanma girebiliyorum.
Şimdi girebiliyor musun?
Ne yaptın lan?
Sen çok konuşuyorsun Emine.
Bana takip gelmiş bir saat önce. Nereye geldi?
Kim tarafından?
Bir tane Twitch'e gelmiş ama hangisine geldi bilmiyorum.
Buna geldi buna.
Dur lan ben bunu takip etmemişim. Buna da koydum takip şimdi.
Cigon takip atmış bana. Diaz da takip attı herhalde. <laughs> Bilmiyorum.
Yaz nerede ya? Öyle. Ne yapıyor?
Diaz değil lan, diyor diyecektim pardon. Dioptra.
Uzun zamandır konuşmuyoruz ya.
Kader kanka, bazen oluyor hayatta.
Emo.
Hey.
Onu bak bir daha konuşalım onu bak. Onu bana at. Merak ettim.
<laughs> Çok düşünüyorsun kanka sen. Chill.
Yok ya düşündüğüm için değil harbiden merak ettim ya. Aklıma geliyor yani.
Sana konuyu değiştireyim kanka. Bana Çinliler özelden yazmış. Bak Çince ben de ne anlama geldiğini bilmiyorum, sana da atıyorum diyor.
Emo hadi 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 hadi.
Bak bu ne yazmış bana Berk, sana da atıyorum.
Ben sana söyleyeyim kanka. Ben çünkü bir sürü Çinli müşteri, Çin müşteri.
Nerede yazmış?
Kanka oyun yanıt vermiyor, ben de onu bekliyorum şu an. Bana ırkçılık yapma dediler ha bir saat önce.
30 bin.
Allah banı yiyeceğiz şimdi var ya ırkçılıktan. Kur'an çarpsın.
Ne kim izliyor?
Ne ırkçılığı yaptım oğlum?
Kim izliyor da bana atacak ya?
Adamın yazdığını okuyorum.
70 kişi ne demek?
Adam yazmış ki
Ha. Bak dur dur.
30 bin.
Çince yazdım kanka. Önce anan yazıyor bana. Tamam, anan yazmış. <laughs> Anan yazmış, sonra RPG mobil oyunlarının dahili refah oyuncusu olmakla ilgileniyor musunuz demiş.
30 binli olan ne? 30 bin neymiş?
Sen de ona anan olarak cevap ver kanka.
Kanka dur bakayım, 30 bin, 30 bine bakıyorum. Oyunda size 30 bin yuan bolluk kayıtlı değer vereceğiz demiş.
Oo.
Tamam mı? Sonra demiş ki Tanrı'yı öldüren set artı her gün sonraki çevrim içi şarj.
Anlıyı öldüren set mi?
Aralarından seçim yapabileceğiniz farklı oyun stilleri mevcuttur.
Ben işi nasıl buldum? Batı'yı buldum, Batı'yı.
Line hesabı vermiş bana ulaş diye kanka.
Kaçamaz bizden. Kaçıramaz.
Line oradaki oyuncu oyun yani.
30 bin,
Kanka benim oyun çöktü bu arada, bir daha açıyorum.
30 bin Çinli parası ne kadar ediyor?
30 bin yuan bong verecekmiş bana kanka. 30 bin oyun içi paradır lan. Yuan bong.
Hayır, değerinde diyor ama. Yani gerçek bir para olması lazım.
3 30 bin TL değerinde paket veriyor sana gibisinden.
Ha, kanka adam dolandırıcı zaten de bakalım neymiş. Yuan Bongluk, Yuan Bong, Yuan Bö. Bakalım kanka, kopyala yapıştır yapıyorum. Hatta şöyle diyor. Yoshi Woman Hu Geni Shuzi Yuan Bo yazıyor. Hemen alıyoruz kardeşim.
Daha Fransızca oldu.
O Çin yuanı kanka.
Ha.
30 bin Çin yuanı 143 bin TL diyormuş.
Ha. Hemen kabul ediyorum kardeşim. <laughs>
143 bin TL'lik paket verecekmiş sana.
Berk davet.
Bak sana.
Kanka.
Belki ya şu Six Day in Fallujah'yı denedin mi? Oynadın mı?
Bu ne ya?
Yok, çok merak ediyorum ya.
Ben de çok merak ediyorum. İndirimdeymiş de acaba çeksem mi diye düşünüyorum.
Denenebilir aslında, bilmiyorum.
Oğlum bunların Yuan Bog mu deniyor? Yuan ismi bu. Bana 30 bin lira mı verecek? 100 bin lira mı verecekmiş?
Vermeyecek. Oyun içerisinde bir eşya verecek sana total 30 bin
Emo.
Davet davet.
yerine. Bak İmran.
<laughs> Davet at lan, davet at lan.
Emo baba, dener misin ya Six Day in Fallujah'yı? Days in Fallujah.
Bilmiyorum kanka. Bakayım.
Bilmiyor musun?
I don't know. I don't mean. Sorry mate.
Bayağı iyi oyun ama.
Bye ha.
Dur öyle öyle şey yapma da şimdi.
İnanılmaz iyi ama.
Bana adını yazsanız anlamadım ben.
Bir tane sahne göstereceğim sana. Dur.
Sahne.
Nerede? Kimin yayınındaydı o ya?
Dur. Söyleyeyim. Ne o? Cari'nin eski şeyinin adı. Neydi çocuğun adı ya?
Jahrein değil de bir tane kızın yayınında oluyordu.
Tamam işte oğlum. O Cari'nin eski takımından olan birinin ismini unuttum.
Berk ya davet atarsın. Tamam ben giriyorum.
Ben bekliyor zaten oyun.
Burası ne? Nereye geldik? İki kişi arabadan inmişiz kanka. CIA miyiz? Team Lubruk CIA verdi kanka bana. Sana da verdim yoksa otomatik bir seçti? Ne oluyor? Ben bu Undercover CIA neden bu kadar skill ben onu anlamadım yani.
<laughs> Çok iyi ya. Bulamadım o kızın yayınını ya. Aha buldum.
Dur ben sana bulacağım.
Buldum.
Ne kim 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 çabuk söyle.
Dur. İspikten atıyorum sana. Emo sana da attım.
Çabuk söyle artık.
Silah modumu nasıl değiştirebilirim?
G'ye basarak.
Neye? Neye basacağım? <laughs> Konuşamıyorum.
Siktirden Regina'ya.
Boğuluyorum amına koyayım.
Bu lanet tozdan konuşamıyorum.
<laughs>
Siktir lan. Ananımı sikeyim.
Evet, çok iyi ya.
Başına iyi misin? Tamam.
User joined your channel.
Çok çok iyi ya. Çok beğendim. Aa, Dioptra ikiye bölündü. Mitoz bölünme yaşadı amına koyayım.
<laughs>
User in your channel timed out.
Var ya.
<laughs> Mitoz bölünme yaşadı adam. Çünkü Berk ben ne aldım lan?
Ben gidiyorum ama görüşürüz.
Ben siyahiyim kanka. Sen de mi siyahısın?
Hı hı.
Yürü. Oğlum görünme görünme görünme, tanıyorlar.
Sen cover değilsin.
Biliyorum. <laughs>
Ya kardeşim böyle CIA mi olur ya?
Kapıdan içeri giriyoruz.
Santa şapkasıyla geziyor araba.
Kanka yukarıdan girelim, yukarıdan.
Hayır şey olduğuna görünmez olduğuna emin ol.
Görünmezimdir diye düşünüyorum. Niye görünmez olmayayım ki?
Yani.
Dur bakayım, bir daha bakayım. Görünmezlik tuşu falan var mı başka? Yok. Bir de silence alayım kendime. Şu yukarıdan girelim kardeşim ya. Bak hey diyor sana Berk.
Diyor sana diyor senin üzerinde sarı şu an.
Ben niye sarayım?
Seni açık eden bir şey var.
Allah Allah ya. Sen önden git o zaman kardeş. Berk vallahi bu rahatlık nereden geliyor anlamadım. Sen terörist misin acaba lan? Double agent mısın sen?
Böyle tüm kapıları açıyorum kanka.
Kanka ben galiba undercover değilim çünkü ya. Operasyon agent'ıyım ben.
Diyor giydiğin şeyler de değiştiriyor ama.
Oğlum ne giymişim ki? Pinoko var işte üstünde. Sen ne aldın ki kanka? Undercover mı aldın, normal agent mi aldın?
Armor'um falan yok mesela benim.
Ha.
Silahım da şey undercover AK.
Benimki kanka M4'ü çektim ben, armor'umu giydim geldim. Ama iyiyiz şu an. Birimiz hafif undercover, ben değilim. Yani ben silahımı çekmişim. Ananı sikeyim. Tamam tamam, sıkıntı yok. Hey hey. Berk görev ne oğlum? Bana hiç briefing söylemiyorsun ha. Giriyoruz map temizliyoruz sanki şey gibi oynar gibi oynuyor. İyi de neden?
<laughs> Hey.
Ben yapmadım, ben yapmadım. Fena lan.
Emo ne yapıyorsun?
Fena lan son cümlem budur.
Aa, burada da varmış. Tamam, ben bu adamın machine gun olduğunu bilmiyordum ki.
Buraya bir plan yapmamız lazım kanka.
Kanka şimdi karakterini customize ediyorsun ya.
Ya.
Aşağıda concealment var, gördün mü?
Evet. Suspicious'ım ben şu an. Dur bakayım.
Aynen. Onu covert yapman lazım. Mavi noktanın üzerine çıkman lazım.
Tabancayı elime alma, tabanca üstüme almadığım zaman adam daha çok şüpheleniyor benden. <laughs> Bunu niye silah yok lan diye. Saçmalığa bak. G17'yi almıyorum kanka, adam diyor ki ya hayırdır ya diyor.
Nasıl lan?
İş.
Ben de tabanca olunca daha çok şüpheleniyorlar.
Abi çok garip ya. Ha, okey. Alma, o artma değilmiş, azalmaymış şu an. Okey, tamam şunu aldım. Peki M4 almasam? Adam M4 almadığım saniye diyor ki adam kardeşim benim diyor ya. Beyzbol şapkası düşürüyormuş lan concealment'ı. What the fuck?
Nasıl düşürüyormuş lan?
Hiç bilmiyorum ki.
Traditional cap mi?
Traditional cap düşürmüyor. Beyzbol şapkası düşürüyor.
Ha.
Peki submachine gun var mı ya abi şöyle götüme sokup gezebileceğim?
Ha, beyzbolda bayağı bayağı American yani, bayağı American.
Kanka bir şey diyeyim mi sana? Çok güzel bir tabanca lazım bize normal primary weapon olarak geçen özel kuvvetlerde kullanılan. Sen ne kullanıyorsun? Sende ne var?
Ben tabanca yok. Sadece AK-47 Underfolder var. Underfolder.
Ben kanka silahsız gireceğim herhalde. Yumruklayıp düşman silahını mı alacağım? Ne yapacağım? AK-47 under dedin.
Under my shit kanka.
Under folder ha.
Hı hı.
Okey. Başka ne var? MP5 bilmem ne zart zort AK. AK'nin işe yaradığı yer var lan. AK, AKS'nin. AKS değil gerçi bu. Bir şey olmadığı için. Belgesel izledim bu arada AK 70, 74 hakkında. 76 mıydı? AK-47. Bu versiyon hakkında yani. Ben de mi AK çekip geleyim ya?
Nasıl suspicious ya? I am not suspicious ya.
Sus bir sus. Anladın? <laughs>
Tamam, ben hazırım.
Ben bir soft armor çekiyorum ya üstüme o zaman. Para yok kanka ya.
Tamam, hazırım.
Armor'ı daha dandik alıyorum kanka ben. Hala suspicious'ım. Para bitti, suspicious diyor hala. 2 liraya silah var mı?
Şeyi bir tane bombayı çıkar, herhangi bir bombayı.
Bombalar dahil mi lan? Aa, bombalar da yapıyor keke. Tamam, tam oluyorum. Tam oluyorum. Tamam, çok iyi. Bir tane de M4'ü elime koydum. Bir de susturucu takıyorum sırf fantezi olsun diye. Hiç tane gerek de yok yani. Para kaldı 2 lira. Hazırım.
3 tane mi?
Adım yok kanka. İsimsiz bu. İsimsiz.
Gel gel gel, başlattım başlattım. Koşacağım içeri biliyor musun? Direkt koşacağım.
Berk, ben niye yine sarayım ya?
Suspicious'sun sen.
Kanka bombayı koydum, daha ne istiyor benden anladın mı? Amına koyayım, vurun lan beni. Kesin sana bir şey değil mi? Susturucu taktım ya, o arttırdı kanka. Silahın boyu uzadı çünkü. Bir res alabilir miyim?
Yapma.
<laughs>
Susturuculu sıkınca fark edilmeden sıkabiliyorsak susturuculu tabanca çok mantıklı kanka. Param olursa susturucu tabanca çekeceğim.
Yani o nasıl olur biliyor musun? Yani şöyle kapalı alanda olursun. Adamın arkasına olursun. Tık tık çaktırmadan.
Aynen, ikimiz çekeceğiz kanka. Sorry, it's not personal diyeceğiz, sıkacağız. Ben hazırım. Suspicious'ta değilim bu sefer. Hadi bakalım. Susturucuymuş kanka sıkıntı. Bombayı çıkardım, susturucu tutuyorum ama. Ay lay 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 lay. Ya kardeşim terör yaptım ya. Şey yaptım, terör. Teröristler. Kapıyı açamadım kanka. Plan ne başkan?
Plan odayı temizlemek. Tamam mı?
Selamünaleyküm.
Uf.
Ne haber beyler?
Uf.
Dayı ne güzel oturuyorsun. Ben de oturabilir miyim ya? Amına kodumun adamı ya.
Ha, burası temiz. Okey.
Bu canlı bomba mı lan?
Hayır kırma.
Ne oluyor lan? Birisi bir şey kırıyor beyler. Çekin silahları.
Adam kapıyı kapat lan manyak.
Çık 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 çık. Ananı Berk. Sen önden git bundan sonra.
Ya ben de cover'ımı kırdım.
Oğlum AK ne güzel görünüyor lan. Benim önümdeki silah ne güzel görünüyor.
Benim elimdeki AK mi?
Seninki bok gibi görünüyor kanka. Benimki.
Ya yürü git.
M4'e susturucu takılmış oğlum. Da, çok güzel görünüyor işte. Yaralıyım.
Ha, adam götü altı aşağıda kaldı.
Ne güzel adam, iki kili var şu an. İki siyah.
Adam sadece şurada durarak ikimizi aldı ya. Tamam. Okey.
Okey.
O. Hmm.
Bombam yok yalnız.
İstiyorsan şöyle de yapabiliriz.
Susturucu tak kanka sen silahına.
Şurada durup bu ikisini öldürürüz. Tamam mı? Böyle gideriz.
Evet.
Şu kapıyı açarız.
Aynen.
Buradan bam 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 bam. Burayı öldürürüz.
Hadi hadi.
Suspicious'a döneriz.
Aha.
Sonra buradan böyle ilerleriz. Buradan silah çıkartırız.
Hadi hadi.
Burayı vururuz.
Hadi.
Benim karakter gitmiyor.
Hayda rinna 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 lay.
Lan çizişler beni bitirdi ya.
Benim mi? Kanka biraz taktiksel çalışıyorum. Ciddiye alıyorum da.
Bir etrafa bakayım. Ben de ciddiye alıyorum bu arada. Kanka It's not personal çekecek miyiz? Söyle, aynı anda çekelim.
3 2
Dur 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 dur, silah çek bilmiyorum. Nasıl silah çekeceğim lan? Nasıl vuracağım?
Sağ kliğe tıklıyorsun. Sağ üstte change between primary weapon var.
Aa, okey. Silah çekiyorum değil mi?
3
Dur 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 dur. Say.
2 1 0.
Sen niye dibine girdin kanka ya? <laughs> Soru işareti atıyor. Soru işareti ne biliyor musun? Şu adam kafana sıktı kanka. Sen herifin içine girdin çünkü. <laughs> Hala bana ping atıyor. Atma lan.
Afiyet olsun da.
Rest at, rest, rest ver, rest.
Afiyet olsun da.
Kapıyı açın lan.
Birini birini alır mısın? İçine koyacağım sen.
Amına korum lan. Açın lan kapıyı. Normalde normal <laughs> maça girsek böyle rahat gezemem. <laughs> Soru işareti atıyor değil mi? Ölmüşüm gene soru işareti atıyor. Peki Undercover'ların olayı ne? Kanka Undercover da Undercover yani. Niye Black Ops'a Undercover ayırmışlar ki? Ne yazıyor burada?
Afiyet olsun da.
Eyvallah annişkom. Allah razı olsun annişkom. Allah tuttuğun altına eylesin annişkom.
Cip.
Bütün
Undercover'la bunun ne farkı var birader, ben anlayamıyorum ya. Black Ops Undercover ne farkı var Berk?
Black Ops Vurkır'dır.
Burker'dır mı?
Vurkır'dır.
Burker'dır mı?
Vur. Ya tövbe.
Hadi. Lay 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 lay.
Dur ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Hadi bakalım, ben gidiyorum. Selam beyler. Hayır. <laughs> Bu sefer haklısın. Hızlı hızlı hızlı. Kanka bu oyunun ben derdini anlamıyorum bazen. Durduruldu oyun diyor. Bir yıl bir kendine yavaşlatıyor.
Say.
Sen say bu sefer.
3. Bir dakika. Kanka bunların üçünün de görmediği noktayı bulalım. Ananı sikeyim. <laughs> Tamam dur. Kanka ne yapıyoruz biliyor musun? Ben burada duracağım. Sen de şurada duracaksın. Çünkü dönme süreleri var. <laughs> Tamam mı? Res ver res. Res ver res. Tamam mı? Yeni plan. Harika olacak oğlum. Sonraki round bizim roundumuz.
Bir daha göster.
Bak. Bu kekoların mouse'u götürdüğün zaman bu önünü görüyor. Bu burayı görüyor. Buradaki de burayı görüyor. Tamam mı? Burayı gören yok. Bakalım kanka.
Bu buraya bakıyor ya direkt. Buradaki adam.
Hayır görmüyor. Ben de Adem'le ona baktım. Yürü kanka bakalım bir daha. Orada güncelleyelim planı. Bak. Tam şurası boş şu an. Ben buradayım. Başka neresi boş? Şurası boş kanka aynen.
Aynen oraya giremem.
Tamam. Durdurdum. Bekliyorum.
70 kişi. Dünyada 70 kişiden biri.
Say.
Bu. Türk toplumunda
3 2 1 Ver.
Vuruldun mu?
Allah razı olsun. Yok yok.
Benim karakter bir düşünüyor kanka yazık bana. Ben anlamadım. Peki yeniden bir şey olamıyoruz mu? Undercover olalım ki oğlum, bir şey yok onlara.
Olabiliyor gel.
Aha.
Geldin mi?
<laughs> Geliyorum.
Hide your weapon da.
Yok ki.
Nasıl yok?
Reload var, bilmem ne var. Acaba içeri mi girmem lazım şuraya? Ya. Kanka ben undercover diyeyim de Black Ops'um diye mi acaba böyle?
Yok ya.
Ben sen dün pidecikleri yemişsin.
Opsiyonlar gözükmüyordur sende.
Kanka kapı tekmeleme var şu an sadece.
Pidecikleri yemişsin kendi anaları dururken.
Bak toggle Volkan bilmem ne var. Crash var. Reload var.
Bak. Hani reload'un üstünde böyle kapanan göz falan yok mu?
Yok kanka.
Ben bilmiyorum kanka o zaman ya.
Bu arada az önce vardı Emo ama sonra yok oldu, anlamadım nasıl öyle oldu.
Nasıl? Nerede kanka vardı?
Reload attın galiba.
Dışarıda mı vardı?
Reload atınca mı o şansını kaybettin? Anlamadım.
Yok, reload da şeyin arasında. Koşma şeklinin arasında vardı. Ha bak, çıktı az önce.
Al al al. Kanka delete path from this point onward yazıyor.
Çıktın ya.
O değil o.
Ha.
Hı. Neyse belki de koordine gideceğim o zaman.
Evet.
Kanka ben herhalde undercover değil Black Ops'um ya, o yüzden yapıyor ya.
Bilmiyorum, belki olabilir.
Türkiye'nin dışına çıkıyor.
Emo ne yap biliyor musun?
Kime koş konuş bakalım.
Ermenistan'a da.
Şuradan çık. Şu kapıda ses yap. Kapıyı açma yap. Buradan sana doğru çıkanları ben vurayım.
Tamam. Bir saniye. Tekmelemiyor ki.
Yap bir daha.
Allah'ın adam kibarlıktan tekmelemiyor kapıyı. Dur lockpick yapayım da sonra tekme atarak açayım.
Burada 3 kişi değiller mi oğlum? Yani 3 kişiler.